Kimya günümüzde modern endüstrinin çözüm ortağı olarak belirgin bir şekilde öne çıkmaktadır. Mag Kimya olarak başta talaşlı imalat sanayi olmak üzere sanayi üretiminin her noktasına uzanan geniş bir yelpazede hizmet vermenin heyecanını duymaktayız. Firmamız 14 ilde faaliyet göstermekte, Konya ve Adana'da bulunan sevkiyat depolarıyla, teknik personeliyle, satış ve satış sonrası hizmetleriyle, yetişmiş iş gücü ve ileri teknolojiden yararlanarak kalite anlayışı ve disiplinli çalışma esasıyla kısa sürede sektörün lider firmalarından biri haline gelmiştir. Mag Kimya olarak 700'ü aşkın firmaya hizmet verme tecrübesiyle sorunların çözümünü ve ürün teslimatını da kısa sürede yapmakla beraber gün geçtikçe artan üretim kapasitemizle müşterilerimizin hizmetindeyiz. Konya ve Adana Merkez Sanayi Bölgesi'nde bulunan firmamız hızlı teslimat ve maksimum müşteri memnuniyeti hedefini dün olduğu gibi bugün de Mag Kimya kalitesinin garantisi altına almıştır.